Bölge olacak, hepsinin hakimiyetinde. Kardeşlerim, eğer biz savaşmasaydık, bu anlaşmayı kabul etmiş olsaydık Anadolu elimizden gitmişti. Çünkü düşman Anadolu'yu istiyordu. Ve Türk varlığını yok etmek istiyordu Anadolu'da. Savaştık. Bunlarla savaştık, bu haritayı paramparça ettik ve biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurduk. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurarken işte bugün yıl dönümü, yepyeni bir Anadolu'da millet yarattık. Türk milleti. Osmanlı da Türktü ama Osmanlı ben Türk'üm demiyordu ki, Osmanlıyım diyordu. Ama biz Osmanlı'nın yıkılışından yepyeni bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurarken bu cumhuriyeti kuran halkın adı Türk milleti dedik. Bakın dünyada bizden başka kendisine Türk milleti diyen ikinci bir millet yok. Azerbaycan Türk ama ben Azeriyim diyor. Özbekistan Türk, ben Özbeyim diyor. Kırgızistan Türk, ben Kırgızım diyor. Kendisine Türk milleti diyen ve 7000 yıllık en aşağı Türk tarihine ve uygarlığına sahip çıkan ve Anadolu'da Romalıların, Bizansların, Etilerin, Hititlerin, bütün insanlık uygarlığının mirasına da sahip çıkan millet biziz. Yepyeni bir millet ve yepyeni bir devlet. Şimdi bakınız ne diyorlar? Türkiye'li diyorlar. Anayasadan diyorlar Türk.